Çukurova bölgesinin incisi Adana'mızın sorunları ilgili söz aldım. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Filmlere, romanlara, festivallere konu olan şairleri, yazarları, edebiyatçıları, müzisyenleri, sinemacıları, bilim adamları yetiştiren, acının, sevincin, mutluluğun, Anadolu'nun hoşgörüsüyle harmanlandığı, tarımın başkenti ünvanıyla anılan Adana'mız ne yazık ki artık işsizlikle, uyuşturucu kullanımıyla, sığınmacı sorunuyla, elektrik kesintileriyle, kapanan fabrikalarıyla, tarım arazilerinin boş kalmasıyla anılır hale geldi. Bereket fışkıran toprakları A K P iktidarı kurak çöllere maalesef çevirdi. Biz her fırsatta ekonomi politikalarınız yanlış, tarım politikalarınız hatalı uyarısı yaptıkça iktidar kendi bildiğini yapmaktan vazgeçmedi. Geldiğimiz noktada Adana'mız geçmiş günlerini mumla, mumla arar oldu. Seyhan ilçemizde işsizlik ve göç sorunu var. Gençler kendi memleketlerinden kaçmaya başladı. Sığınmacı ve göçmen sorunu Seyhan'da çözülmezse çok daha büyük sorunlar yaşayacağız. Seyhanlı çiftçilerimiz devlet su işlerinin sulama kanallarından su kesintisi yapmasından dert yanıyor. Çünkü çiftçilerimizin ürünü su kesintileriyle tarlasında maalesef yanıyor. Yüreğir ilçemizde bin sekiz yüz doksan altı yılında beri Adanalılara hizmet eden Yüreğir Devlet Hastanesi iki bin on üç yılında yıkıldı. sekiz senedir hastanenin yapılmasını bekliyor. Reklam panolarına asılan hastane fotoğrafından başka bir şey yapılmadı. Yüreğir Karataş yolu hala bitirilmesini bekliyor. Yine Doğankent, Solaklı, Yunusoğlu bölgelerimizde bitmeyen elektrik kesintileri ve altyapı sorunlarıyla boğuşuyoruz. Yine bu bölgemizde su kanalları çöplük alanına dönmüş durumda. Su kanallarının temizlenmesiyle ilgili defalarca şikayet edilmesine rağmen devlet su işleri çözüm üretmiyor. Sarıçam'da çiftçilerimiz yaşam savaşı veriyor. Soğandan patatesinden büyük zarar eden çiftçimiz ayçiçeği fiyatları açıklanmayınca üreticiler maalesef mallarını şu an satamıyor, toprak mahsullerinden de herhangi bir bilgi alamıyor. Kozan ilçemizde Kuyubeyli bölgesinde yirmi üç Ağustos iki bin yirmide yangın çıkmış, civar köylere büyük zarar vermişti. Yangında evleri hasar gören, hayvanları telef olan vatandaşlarımız kendilerine verilen sözlerin tutulmasını, zararlarının karşılanmasını istiyor. Karataş ilçemizde Karaköçer Köprüsü on beş köyü birbirine bağlıyordu. Devlet Su İşleri bu köprüyü kapattı. Yenisini yapacaklarını söylediler. Ancak aylar oldu, köprünün temeli bile atılmadı. Karataş Limanı'na yapılacak yatırımla ilgili tek bir çivi dahi hala çakılmadı. Vatandaşımızın kullandığı Karataş plajı ise özelleştirme kapsamına alındı. Tufanbeyli ilçemizde Tufanbeyli arasındaki yol yıllardır tamamlanmayı bekliyor, bekliyor. on beş yıl önce yol yapımını kullanacak maalesef menfezler çürüdü.